Bu iki harita değerlendirildiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bakalım, Avrupalı devletler demiş, Doğu siyasetiyle ilgilenmemeye nedir? Başlamıştır. İlgilenmemeye başlamış. Bakalım coğrafi keşiflerin öncesi ve sonrası. Coğrafi keşifler öncesinde neydi? Ticaret yolları karadan geçerken coğrafi keşiflerle birlikte ne yapmıştır? Okyanuslardan geçmiş ama doğuya yani Hindistan'a ulaşılmış mı? Evet. Neden o zaman denizden Hindistan'a ulaşmak istemişler? Yani hala doğuyla ilgileniyorlar. Buna ulaşamayız. B. Dünya ticaret ağı değişime uğramıştır. Doğru. Kara ticaretinden neye? Denize, okyanusa ne yapmış? Geçmiş. C. Osmanlı topraklarının ticaret merkezi olma özelliği zarar görmüştür. Doğru. Karada Osmanlı toprakları ticaret merkezi iken artık neye geçmiştir? Okyanuslara geçmiş. Dolayısıyla Osmanlı topraklarının dışında bir ağ oluşmuş ve Osmanlı ne yapmıştır? Aynı zamanda gelir kaybına da ne yapmıştır? Uğramıştır. Avrupalı devletlerin denizlerdeki etkisi ne yapmıştır? Artmıştır ama kesinlikle Doğu ile ilgilenmeyi bırakmamışlar. Cevabımız A seçeneği. Bu anlaşmaların demiş 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir. Bakalım hangi anlaşmalarmış? Osmanlı Devleti 17. yüzyılın son çeyreği ve 18. yüzyılın başında imzaladığı Karlofça yani 1699 ve İstanbul 1700 anlaşmaları ile ilk defa büyük oranda toprak kaybetmiştir. Bu durum Osmanlı Devleti'nin sonraki yüzyılda izleyeceği politikaları da şekillendirmiştir. Evet, bu toprakları Osmanlı Devleti nerede kaybetmişti? İkinci Viyana neydi? Kuşatmasıyla ne yapmıştı? Kaybetmişti. Dolayısıyla bakalım bir sonraki yüzyılda bu anlaşmalar neyi bırakmıştır? Bir, orduda ıslahat fikrinin güçlenmesi. Yani orduda yenilik yapılmalı, değil mi? Savaşları kaybediyorsak bunun temel nedeni nedir? Ordudaki sistemimizin eskimiş olmasıdır. Bunun yenilenmesine biz ne diyorduk? Islahat. Bu fikir güçlenir. 2. Kaybedilen yerleri geri almaya yönelik politikalar izlenmesi. Bu da bir sonraki yüzyılda aktarılan politikadır. Sancağa çıkma usulü uygulamasının kaldırılması. 3. Zaten kaldırılmıştı. Bu yüzyılın başında zaten kaldırılmıştı. Bunun bir sonraki yüzyıla bir etkisi olamaz. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Evet, 1645-69 seneleri arasında yaklaşık 25 yıl süren Girit Seferi Osmanlı denizciliğinde önemli bir dönüm noktasını teşkil eder. O zamana kadar donanmanın bel kemiğini oluşturan kürekli gemiler, yani kadırgalar ile ilgili kanaatler değişmeye ve artık Akdeniz'de görülmeye başlanan yelkenli gemilerin yani kalyonların şöhreti artmaya başlamıştır.
Bu dönemde korsanlık ve ticaret için Akdeniz'e gelen İngiltere ve Hollanda'nın yelkenli gemileri çok geçmeden üstünlük sağlamaya başlayınca Venedik bu devletlerin gemilerini kiralamak suretiyle Girit'i kuşatan Osmanlı donanmasını engellemeye çalışmış ve aradaki güç dengelerini kendi lehine ne yapmıştır? Bozmuştur. İstanbul'dan Girit'e yardım için giden donanmanın Çanakkale Boğazı'nda çıkışında mani olacak kadar etkili olan Venedik donanmasındaki kalyonlar Osmanlı denizcilerini bu gemiler konusunda ciddi olarak düşündürmüş ve bazı müzakere ve istişarelerden sonra devlet adamları süratle çok sayıda kalyon inşasına karar ne yapmıştır? Vermiştir. Hangisi söylenemez diyor paragrafa göre. Osmanlılar'da askeri seferler gemi teknolojisinde ıslahat düşüncelerini doğurmuş mu? Evet, Girit seferinden sonra 25 yıl adayı kuşatılmış anlamıyorsanız, değil mi? Gemilerinizin durumunu bir düşünmeniz lazım. Evet, bir yenilik düşünmeniz lazım. Yani ıslahat düşünmeniz lazım. Bu var. Osmanlı Devleti denizlerdeki üstünlüğünü kaybetme durumu ile karşı karşıya gelmiş mi? Evet, bu da var. Osmanlı Devleti okyanuslardaki üstünlüğünü tekrar ele geçirmiş midir? Yani Osmanlı zaten okyanuslarla gibi bir derdi yok. Sadece Akdeniz Girit Seferi üzerinde bahsedilmiş. İngiltere ve Hollanda gemi teknolojisinde ileri bir seviyededir. Doğru, paragrafta bu da verilmiş. Denizlerde güçler dengesi değişmişti. Evet, Osmanlı'dan neye geçmiş? Yavaş yavaş İngiltere'ye, Hollanda'ya geçmiş. Bu da verilmiş. Cevabımız C seçeneği. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Bakalım 18. yüzyılın son çeyreğine kadar yabancı devlet gemilerine kapalı bir Türk gölü olarak kalan, özel istisnalar dışında yabancı gemilerin çıkmasına izin verilmeyen Karadeniz 1774 Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilk defa Rus gemilerinin kullanımına ne yapılmıştır? Açılmıştır. Bu bilgilere bakılarak hangi yorumları yapabiliyoruz? 1. Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyetini ne yaptı? Zayıfladı. Evet, daha önce hiçbir devlete vermediğini ne yapıyormuş? Ruslara vermek zorunda kalmış. Evet, var. Çünkü Küçük Kaynarca kaybettiği bir savaşın sonrasında imzaladığı bir anlaşma. 2. Boğazlardaki Osmanlı egemenliğinin sona erdiği. Boğazlarla ilgili değil. Bu neyle ilgili? Karadeniz'le ilgili. 3. Rusya'nın sıcak denizlere inme politikasına imkanlar elde ettiği doğru. Karadeniz de bir sıcak deniz Rusya için. Dolayısıyla böyle bir imkan elde ettiğini ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Cevabımız 1 ve ne? 3 D seçeneği. Bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nde Çeşme baskınından sonra 1774-1789 arasında özellikle gemi inşasına önemli gelişmeler ne yapmıştır, yaşanmıştır. Çeşme baskını neydi? Rusların ne yapması?
Çeşme'deki gemilerimizi ne yapması? Yakmasıydı. Tarihi bir donanma yangınıyla nedir? Tarihe geçmişti Çeşme baskını. Sultan 3. Mustafa çağdaş bilgilerle donatılmış deniz subayı yetiştirilmesi konusunda harekete geçmiştir. Bu nedenle Baron de Tott isimli Fransız mühendis donanmayı iyileştirme çalışmalarında görevlendirilmiştir. Ayrıca Cezayirli Gazi Hasan Paşa tarafından 1773 tarihinde Tersane Hendesehanesi adıyla bugünkü Deniz Harp Okulu'nun temelleri ne yapılmıştır? Atılmıştır. Hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Avrupa'nın teknik alandaki üstünlüğü kabul edildiği doğru. Avrupa'dan subaylar getirildiğine göre nedir? Bu kabul edilmiştir. Batılı devletlerle barış sürecine ne yapıldı? Girildi. Bir savaştan bahsetmemiş burada. Sadece yapılan ıslahatlardan bahsetmiş. Bu kalsın. Donanmanın savaş gücünün arttırılmaya çalışıldığı. Evet, yukarıdaki paragrafta zaten o anlatılıyor. Askeri alanda modernleşme yani ıslahat çalışmalarının yapıldığı, bu da anlatılmış. Askeri başarısızlıkların ıslahatlara yani yeniliklere yani düzenlemeler ortam hazırladığı ne yapılmış bahsedilmiş. Ama B'den bahsedilmemiş. Cevabımız B seçeneği. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangilerini yapılabilir demiş. Bakalım Rusya 18. yüzyılda Baltık Denizi üzerinden sıcak denizlere çıkabilmek için İsveç ile mücadeleye girişmiştir. İsveç Kralı Demirbaş Şarl'ın Poltava Savaşı'nda Rus Çarı 1. Petro'yu yenilerek Osmanlı topraklarına sığınması, Rusların İsveç Kralı'nı takip bahanesiyle Osmanlı topraklarına tahribat yapması üzerine Osmanlı-Rus Savaşı başlamış. 1711 yılında yapılan bu savaş sonucunda Rusya yenilmiş, Prut bataklıklarında Rus ordusu yok etme fırsatını yakalayan Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın Yeniçerilere güvenmemesi nedeniyle Rusların barış teklifini kabul ederek 1711'de Prut Antlaşması'nı ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Evet, hangilerini bak yapabiliriz bu yorum olarak? Bir, İsveç topraklarının Osmanlı egemenliğine girdiği. Hayır, böyle bir şey yok. İsveç toprakları Osmanlı egemenliğine girmemiştir. Böyle bir yorumdan ne yapamayız, bahsedemeyiz. 2. Osmanlı ordusundaki iç sorunların yani Yeniçerilerin durumlarından dolayı Baltacı Mehmet Paşa anlaşmaya yoluna gitmiş. Dolayısıyla savaşın süresi ne yapmıştır? Kısaltılmıştır. 3. Rusların yayılmacı politikalar izlediği. Evet, ne yaptı? İsveç'e girdiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Cevabımız 2 ve ney? 3 D seçeneği. Pasarofça Anlaşması ile Belgrad'ın Avusturya'nın eline geçmesi bölgedeki güçler dengesinin Osmanlı Devleti'nin aleyhine dönmesine neden olmuştur. Avusturya'nın yönünü Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarına çevirmesi, Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı yeni önlemler almasını gerekli kılmıştır. Bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma umutlarını sona erdirmiş ve Avrupa'yı daha yakından tanıma çabası içerisine girmesine nedir? Neden olmuştur. Pasarofça Anlaşması ile ortaya çıkan bu durumun gelişmelerinden hangilerinin ortam hazırladığı ne yapabilir? Söylenebilir. Evet, 1718 Pasarofça Anlaşması ile Osmanlı Devleti ne yapmıştır?
Bir takım değişikliklere gitmiştir. Evet, bunlardan bir tanesi var olan politikasından bir tanesi var olan mevcut topraklarını koruma. Artık yeni toprak alamaz veya kaybettiği toprakları geri alamaz. Ne diyecek? Elindeki toprakları savunma politikasını izleyecek. Bu var. Evet. Denge siyasetinin ne yapılması, terk edilmesi. Bu yüzyılda denge siyasetini görmüyoruz zaten. Bu 18. yüzyıl. Ama denge siyaseti 19'da göreceğimiz bir şey. Avrupa'da ne yapılması? Elçilikler açılması. Bunu da peki nereden görüyoruz? Bak ne diyor? Avrupa'yı daha yakından tanıma çabası içerisine girmesi. Avrupa'daki elçilikler açılması bu çabadan bir örnek midir? Elbette örnektir. Cevabımız 1 ve ne? 3 D seçeneği. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1774'te Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Anlaşması, Osmanlı Devleti'nin imzaladığı en ağır anlaşmalardan biri olmuştur. 28 maddeden oluşan anlaşma, öncelikli olarak Kırım'ın Osmanlı Devleti ile olan bağlılığına son vermiş, Kırım'ı müstakil bir hanlık haline getirmiştir ve böylece Kırım Osmanlı Devleti'nin himayesinden çıkmıştır. Osmanlı Devleti Yeniçeri Ocağı'nın gücünü kaybettiği bir dönemde askeri boşluğu dolduran Kırım askeri kuvvetlerinden de mahrum kalmıştır. Bununla beraber dini bakımdan Kırım'ın halifeye bağlılığını devam etmiş ve her iki devlet de Kırım'ın iç işlerine karışmama kararı almıştır. Evet, hangisi söylenemiyor? Paragrafa göre bakalım. A. Osmanlı Devleti'nin önemli bir toprak parçasını kaybetti. Evet, bu var. B. Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne karşı askeri ve siyasi üstünlük kurduğu. Doğru. Savaşı kazanmış, askeri ve anlaşma imzalamış. Anlaşmada da Kırım gibi önemli bir Karadeniz kıyısını bağımsız hale getirmiş. C. Kırım yöneticilerinin Osmanlı soyundan seçildiği. Hayır. Osmanlı soyu ayrı bir soy, Kırım soyu ayrı bir soy. Böyle bir şey yok. Zaten burada da bilgi olarak da yok. D. Osmanlı Devleti'nin Kırım ile kültürel bağlarını sürdürebildiği. Evet, o yüzden en azından dini bağlarını, en önemli kültür bağı nedir? Din bağıdır. Halifeye bağlılık olarak ne yapmış? Anlaşmaya madde koydurtmuş Osmanlı Devleti. E. Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyeti sarsıldı. Evet, Kırım'ı ne yapmıştır? Kaybetmiştir. En önemli Karadeniz kıyılarından bir tanesi. Dolayısıyla Kırım yöneticileriyle ilgili bilgimiz yok. Cevabımız C seçeneği.